Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün gördüğünü kadarıyla buna eleştiri, eğer 9 like gelirse devam yapacağız. Uzatmadan geçelim. Videoları çalıntı ve nele çalan sana ait video değil, Zortgil de yapıyor zaten, okul bir gün var sen çalıyorsun, benim videom gibi takipçileri görüyor, gerçekten kitlesi var bu video. Şu az sana eleştiri yapmak neymiş göstereyim, gerçekten salakça video çeker abone kasıyorsun, çocuklar 13 yaş veya 14 yaş izlesin bu arada, o çocuklar inanmaz bana salk ya. Aptal, sana 9 yaşında çocuk inanır mal mısın sen lan, çalma bak çocuk mega gözü zaten sevmiyorum, salaktır sana at denir. Gerçek gösteren Can Demir mi? Hayır, zaten bir şey çalmıyor ama karşı yaparım susuyor zaten ama sen susmuyorsun aptal ucube. Bu video kısa eleştiri olacak, bu salağa eleştiri yapmak hoş olmuyor. Gösteren sen patro, sen anca at olur lan mal, sen de vurma. Ben bu video için 4 gün aldı.